Güllerin efendisi sevgili peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam olsun. Allahümme salli ala seyyidine Muhammedin ve ala el seyyidine Muhammed. Değerli kardeşlerim cumanız mübarek olsun. Cumanın feyzi, bereketi, rahmeti, bolluğu üzerinize olsun. Sabahı şerifleriniz hayırlı olsun. Gününüz aydın, kazancınız bol olsun. İnşallah Cuma'nın yüzü suyu hürmetine Allah vatanımızı, milletimizi, birliğimizi, dirliğimizi korusun. Güvenlik güçlerimize güç, kuvvet versin. Şu anda nerede hasta kulları varsa Rabbim şifa, borçlu kulları varsa da ödemeyi nasip, kısmet etsin. Herkesin ne derdi varsa sıkıntıları varsa Rabbim gidersin e, gönlünüzde güller açsın gönlünüze sonbahar hiç uğramasın Cumanız hayırlı olsun Allah ın, Allah ın, Allah ın, Allah ın.

اشهد ان محمدا رسول الله Ja. Yeah. let's go. الله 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 الله

الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المصور له الأسماء سبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله Hücremize rahmet, bizlere sağlık, sıhhat, afiyet, ihsan eylesin. Ailemize huzur, muhabbet ve vettet ihsan eylesin. Çocuklarımızı zalim ve salihallardan eylesin. Habib, birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eylesin. Evel kazan, çubamızı ki ihsan eylesin. Günümüz hayırlı olsun, bereketli olsun, Cuma'mız mübarek olsun. El Fatiha.